<laughs> Ne vereceksin?
Arkadaşlar ayağım sığmadığı için şey yapıyorum.
Düştüm.
<laughs> Böyle yapıyorum.
Birlikte oynuyor.
O yatarak mı kaydı az önce?
Kayar. Yaramaz palyaço.
Gel olur, oyunlu,
Ay. <laughs>
Aa, çok hızlı bir de.
evet bir de
<laughs> Oo, çok hızlı bu. Ay, nasıl kaçıracağım? Arkadaşlar bu çok hızlı.
ama ben çok hızlıydım.
Onu sen... Hadi bu sefer ben de buradan <laughs> çıkacağım.
Hayır.
Hadi bakalım. Sıkıştı. Ha, çok hızlı binemedim kaydırak. Ben de o zaman koltukta zıplarım.
Palyaço sen nereden geldin ya evimize?
Ben sahip sahibimi çağırdı diye.
Ne?
Sahibimi çağırdı diye çağırdı.
Allah Allah, biz seni çağırmadık ama.
Ama siz çağırmazsanız ne olur ki?
Zümra biz onu çağırmadık değil mi?
Evet.
Ee?
Maceralar çok uzun.
Allah. <laughs> Biz seni çağırmadık palyaço.
Aha. Ya.
Çağırmadık değil mi Zümra? Kapıyı açtık bulduk, böyle bir palyaço bulduk.
Evet. Çok da oyun.
Hiç de durmuyor.
O nasıl yatarak kaydı az önce?
Ne bileyim.
Ben bile yatamıyorum.
Bana bakın. Fare gibi böyle gidiyorum.
Sen uzunsun yani.
Doğru.
Fare mi?
Fare gibi gerçekten. Fare gibi hareketli bu ne ya? Hatta fareden bile hareketli.
Maceralı harita oyunu harita.
Karşı karşıya. Ama hiç durmaya niyeti yok.
Macera harita oyunu harita.
Hadi bakalım bu kalede benim olsun.
Yedi.
Haydi bakalım.
Hayır.
Kale savaşı yaparız.
Macera.
Giremezsin.
Aa, çok hızlı. Bak şu kadarcık yer kalıyor ya. Oradan bile geçer. Çok hareketli. Beni de hareketli yapacak.
Ay yazık ama Mickey Mouse'u eziyorsun bak.
Pardon görmemişim. Mickey Mouse sana güle güle. Seni kaynağı götürdüm.
Aa, burada bir oyuncak var.
Aç bakalım. Ne var orada?
Bakalım. Aa!
Cingöz nine.
Aa, onu, onun şeyi galiba. Temsilcisi. Aa, bu dingo nene. Oo, kap Aa, gözü kapanıyor.
<laughs>
Bakın. Hadi takalım.
Zümra kur onu.
Ya, ah, olur.
Bakalım bakalım. Dişini, dişini de takacağım buraya. Ay,
Ay, şey. Hepsini dökelim bakın. Bakın kurabiyeleri. Bir de çark var. Burada. Dişi.
Kurun bakalım.
Dişi.
Kurabiyeleri koyacak mısınız?
Dur dişi.
Önce ha dişi mi?
Hı hı.
Dişi nerede?
Dişi.
Orada. Yerde.
Kurabiyeler. Şemsiye.
Bana bakın. Bana bakar mısınız?
Kurabiyeleri.
Palyaço.
Ha.
Karşıma gelir mi? Oturur musun?
Aha.
Şöyle karşıma oturacaksın karşıma. Abla, Zümra'nın yanında.
Bu bayağı haklıymış gerçekten.
Bakın çarkını böyle çevirmeliyiz. Yanlış çıkarsa. Bakın. Aa yanlış. Aa yeşil. Aa yeşil. Aa mor.
Önce kurabiyeler koyman lazım ama.
Onun galiba bozulmamış değil mi abla? Ya. Evet.
Kaç?
Ya.
Koydun mu kurabiyeleri?
Hayır koyamadım.
Kurabiyeler de bayağı hareketli. <laughs> Düşüp duruyorlar.
Aa birisi bana olamadı. Bilir.
Ben başlayacağım.
Hadi başla.
Aa, o.
Kaç gelmiş? İki gelmiş. Korkuyorum arkadaşlar.
<laughs> Hadi palyaço.
Yeşil.
Çok korktum.
Aa, bir.
Bir mi?
Biraz böyle.
Ve bas.
İki tane bak.
Ama ben göremiyorum. Heh. Tamam. Bir basacaksın.
Bu
İki tane.
Tamam.
gerçekten çok şey.
Zümra.
Bir tane al, iki tane bas. Hep öyle çıkıyor ya.
İki tane bas. <laughs>
Aa, iki. İki tane al.
Palyaço. İki tane mi alıyorsun? Kaç tane basıyorsun?
Ya.
Bir tane al, bir tane, iki tane bas çıkmış herhalde. Evet öyle.
Bir. Ah! <laughs>
Ya.
Aa, yazık oldu ama.
Şöyle bir geç şöyle. Şunu çekelim bu tarafa. Bu tarafa doğru çekelim. Sen şöyle ab ablan yanına otur. Ablan yanına oturur musun?
Arkadaşlar, arkadaşlar çok korkuyorum.
Palyaço. Bana bak.
Yap bakalım.
Dişini koydunuz mu? Tamam.
Evet koyduk.
Tamam. Palyaço bana bakar mısın?
<laughs> Buna bakın.
Patlayabilir.
Aa, bir tane basın.
Hadi bas. Tamam. Sencer.
Çok korkuyorum.
Palyaço. Hadi palyaço.
Hadi son bir tane kaldı, onu da alırız.
Nasıl ne oluyor buna?
Ne çıktı?
İki.
İki, iki tane al.
Hayır, bir tane al, iki tane.
Bir tane alacaksın, iki tane basacaksın.
Çok korkuyorum.
Tamam. Hadi Zümra.
Arkadaşlar korkuyorum yani patlayacak diye.
Tamam.
Ah!
Değiştir.
Parmağıma şey yapıyor.
Tamam.
Tamam.
Ne çıktı?
Tamam,
Tamam. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. <laughs>
Kaldım.
ah! Bitti. Bir yarısında kaldım.
Hadi.
Ya, koymak istemiyorum aslında.
Kalktım. Durun.
Ya hayır.
Dişimi takmadık. Ay.
Hadi dişini koy.
Bakın dişim. Tamam. Hadi yatılalım. Bakın burada düğme var. Burada da şey var.
Sakın uyandırma.
Böyle.
Ay.
Hareketli çok.
Benim.
Arkadaşlar nasıl korkmuyor bundan? Ya uyanırken hatta uyandır, uyanmasın diye şu an Gözlerimi kapatıyorum. Uyanırsa çok korkuyorum gerçekten. İnsan yüreğine iniyor.
Palyaço, Zümra'nın yanına otur.
Oo bakın.
Seni göremiyoruz.
Ben yerine koydum hepsini.
Palyaço! Seni göremiyoruz. Ya koymak istemiyorum. Peki. Koymak istemiyorum.
Şimdi kaç kaç?
Ee, bir tanesini koyduğuma göre.
Kaç kaç? Kim kazandı şimdi? Hadi. O mu kazandı?
Hayır o da ya.
Hayır. Kaç kaç defa uyandırdın sen Cingöz nineyi? Bir. Sen, o da bir mi?
O da bir.
Tamam. Şimdi de oynayın bakalım.
Şimdi ben de ben tuvaleti vereceğim.
Bakalım. Palyaço mu Zümra mı?
Aa, iki tane al.
Ben.
Bir tane at, iki tane bas.
İşte.
Bir, iki,
Tamam. Zümra.
Galiba ona patlayacak arkadaşlar.
Tamam, bir tane bas. Bilemezsin, belki sana patlar.
<laughs> Palyaço.
Patlamadı. Kazandım.
Aa, hepsini mi topladın?
Evet.
Her çeşit bir tane kurabiye aldı. Zümra kazandı. <laughs> Hadi bir tane daha, bir tane daha oynayalım.
Tamam.
İlk önce ben.
Ama senin gözüne gerçekten çok korkutuyor. Gözleri gerçekten cin göz gibi.
İki tane, bir tane al, iki tane bas. Tamam, tamam, tamam.
Bas. Bastın mı?
Basmadım.
Tamam. Bir tane, iki tane mi basacaksın? Tamam yeter.
Ay.
Bunlar düşüyor, ne yapacağız?
Hayır, bunu koyma. Bunu koymayacaksın. Daha patlamadı.
Bir tanesini...
Ay düştü. <laughs>
Aa, sürekli düşüyorsunuz siz de.
<laughs> Ya benim kurabiyemi niye koydun?
Ama Ahmet'te bir tane kurabiye vardı.
Bir tane.
Bir, bir tane mi? İki tane mi var? Bir tane almıyor muyuz normalde? Yeni tura başladık daha.
Ne bileyim.
<laughs> Bir tanesini koy. Hangisini koymayacağım?
Hayır.
<laughs> Tamam.
Şuna bakın.
Hangisi geldi şimdi? O tane geldi.
Ne bileyim.
Arkadaşlar bana bakın.
Bir tane daha sen.
Arkadaşlar şuraya bakın.
Tane al, bir tane var.
Bakın dönüyorlar kurabiye.
Bir tane al.
Bakın dönüyor kurabiye bakın.
<laughs>
Gerçekten dönüyor mu? İnanılmaz.
Dönüyor. Bak.
Oo vay canına. Oyuncak buldu bunu.
Tamam hadi otur.
Gerçekten oyuncaklar.
Hadi bakalım. Bu turda kim kazanacak?
Hadi
Aldın mı Zümra?
Ben.
Bastın mı? Tamam. Hadi palyaço.
kim kazanacak acaba bu turda?
Bir tane, bir tane var.
Bir tane alacaksın. İki tane aldın ama.
E, onda vardı ama. Ha tamam.
Aa!
Bir tane alacaksın. Birisini geri koy. Tamam hadi Zümra.
İki çok var ben. Bir tane al, bir tane.
Aldın. Bas bakalım.
Almakta bile korkuyorum.
Bir tane mi basıyorsun? İki. Ay. <laughs>
Koy.
Cin gözlüğüne uyandı.
Ya.
Seviyorum bu cin gözündeyi. Sürekli uyanıp duruyor.
Ya
Dişini koyun önce. Dişini koyun.
Tamam. Şunu.
sıra bende. Tamam patladı. Tamam.
Hayır.
Ama şöyle koyalım.
Dur.
İki tane al. İki tane bas.
Nerede bu? Kaçıp vuruyorlar bunlar. Ne yapacağız bunları? Palyaço gibi dışarı mı çıkarsak?
Palyaço. Çekil şöyle.
Aynı kurabiyeden alayım. Galiba var.
Dişini takalım.
Uyu. Uyu. Tamam. Hadi.
Ama çok tatlı uyuyor.
İki tane
Bak
<laughs>
bas.
şunun mırcıklarına geliyor.
Kazandım.
Bakın. Kazanmadı ki.
Doğru, daha kazanmadın. Kırmızı almadın.
Aynı.
Tamam.
<laughs> Geri koy onlar.
Hayır.
Aldın mı?
Ama bende patlamadı ki.
Aldın mı onlar?
Hangisini?
Onlar.
Neyi?
Kurabiyeleri geri koyması gerekmiyor mu?
Aa.
Hepsini mi?
He. E, yeni başlıyorsunuz ya yavrum.
Hayır ben.
Aa, hayır. Büyük pişmanlık oldu. Hadi bakalım bu sefer de maviyi alacağım. Ama senin koymana gerek yok.
Palyaço senin koymana gerek yok ki.
<laughs> Bunlar senin.
Neden? Onu da geri koyması gerekiyor.
Onda mı?
Tabii.
Ha.
Nerede başlayacağız? Nereden başlıyorum? Ay kurabiye bakın durdu.
Yani bir tane şey olduysa onu da koymasın.
Tabii yeniden başlıyorsunuz.
Aa bakın gidiyordu.
Tamam hadi geri koy. O zaman hemen bitiriyor, hemen kazanıyor yani.
Ya. Bunlar dursun.
O mu kazandı şimdi?
Hayır, daha kimse kazanmadı ki.
Ya burada dursunlar.
Haydi tamam, böyle dursunlar hadi.
Bir tane al, bir tane bas. Saçım dolanmış.
Haydi Sencer. Ne çıktı? Ay, yüz tane dondurdun ya.
Döndürüp duruyor. Bir tane al, iki tane bas çıktı.
Bir tane al.
Almadan basıyor.
Aldım.
İki tane bas.
Tamam.
<laughs>
Yeter.
Tamam.
Ben korkmuyorum bunlara.
Haydi Zümra.
Bir tane al, bir tane bas.
<laughs>
Hep birer gidiyorum arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Ay.
Tamam.
Korkumdan basamadım.
Haydi Sencer. Tamam. Bir.
Bir tane al, bir tane bas. Daha çıktı.
Bir tane aldın. Bir tane bas. Ay. <laughs> Uyandırdın cin gözünü.
<laughs>
Ve bugünün kaybedeni Palyaço.
Aa.
<laughs> Palyaço kaybetti. <laughs>
<laughs> Saçım fırladı.
Tamam. Bir dahakisine sen kazanırsın. Hadi saçını tak bakalım.
Bir daha oynayacağım.
Hadi oynayın bir daha.
Kim kazanacak?
Bu son ama.
Bu son. Bu sefer kazanana bir şeyler yaparız işte.
Tamam mı?
Şimdi bakalım kim kazanacak. <laughs> Sesime bakın.
Üç tane, üç tane al. Bir tane kurabiye yap, iki tane bas. Üç tane bas.
Gösteriyor bir de. Tamam.
Hadi alalım.
Pek senin gözünü yiydirmedik daha. Yat bakalım cin gözünden.
İki tane basıyorum.
Şimdi fırlarsa vallahi. <laughs>
Ben mutlu mutlu. Acaba ben.
Belki sen de patlar ama <laughs> ta yana almış bak şuraya koymuş. Gözüne döndü.
İki.
Ben.
İki basarsın.
İki. Tamam. En güzeli de bu.
Haydi Sencer.
Korkuyorum.
Ben döndüreceğim. O üç tane al.
Bir tane al, üç tane bas.
Hmm.
Bir de seçiyor.
Tamam. Hadi bas. Bir. İki. Ay. <laughs> Ve evet, bugünün kazananı Zümra. <laughs> Hadi bay bay.